Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Payday iki oynayacağız. Oyuna girmeden açacaktım ama hemen girdi maalesef. Oyuna da yarıda girmişiz zaten. Adamlar e, şey drill midir nedir onu kurmuşlar. Öküz gibi girmişler buraya. Şu anda kasayı açmaya çalışıyorlar. Ben daha yeni girdim. Zorluk derecesine daha bakmadım. Buradan savaşıyoruz. Kanalımız yeni arkadaşlar bu arada. Benim ismim Emre, sen ne yapıyorsun? Pardon, küfür ettim yanlışlıkla, ağzımdan kaçtı. Kanalımız yeni arkadaşlar. İsmi Troll Emre. Hop, şuradan paraları da alalım. Yeni açtık kanalımızı. üç, üç, üç keredir söylüyorum artık, unuttum. Burada polis var bir tane, onu öldürelim. Oyunu da ben daha dün yükledim. Kaç dün yükledim. Şimdi video çekiyorum sizin için. Bundan sonraki seriler istedi, isteğinize göre değişecek. G T A dört olabilir. Ya herhangi bir oyun olabilir. Kalkanları çok kötü. Bir türlü ölmüyor. Arkasından geçip vurmanız lazım. Ben nereye gidiyorum? Buradan arkasından vurmayı deneyeceğim. Orada da var bir tane kalkanlı. Onu vurduk. Şu an öleceğiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada takımda Türk arkadaşlarımız da var. Onlar da da konuştuk yani, şans eseri. Arıza vermiş. Onu yaptı bu. Bakalım buralarda neler var arkadaşlar. Yani dışarıya bakalım. Dışarıda gelen giden. Çatıda sniper var. Onu da indirdik. Devam ediyoruz oyunumuza. Kasamızın açılması lazım. Açıldıktan sonra paraları alıp arabamıza doğru kaçacağız ve arkadaşımız şurada düştü. Buna bir yardım edelim. Hop, beni de vuruyorlar. Nereden vuruyorlar? O da kalkmış zaten. Bu arada benim mermim bitti arkadaşlar. Bende ne var? Cam şeyi var bende. Mermi şeyini daha açmadım. Şu anda ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Mermi lazım bana. Sabah ooo. Adam direkt sniper'la sıktı kafama. Onu da oradan indirmeye çalışıyorum. İndirdik, sniper'ı da hallettik. Fakat mermi lazım bana. Şuradan bir parayı alalım. Parayı alıyoruz, çantamıza koyuyoruz. Ama çantaya koyduktan sonra çok hızlanıyor. Biraz burada paraları, şunları da çantaya koyalım. Sonra birkaç kasa boşaltacağız. Tabii fazla uzun sürmemesi lazım. Yani şu an testlerimiz yok kimsede. Şu an bir iki tane kasa boşaltıyorum ben. Bu işlem testeresi olmayanlar için gerçekten çok sıkıcı. Böyle yavaş yavaş şey yapıyor. Gerçekten insan sıkılıyor bunu beklerken. Yani koy eline böyle git başka bir yerlere falan filan. Ama testleriniz olduğu sürece Çok hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. İçinden de değişik şeyler çıkıyor. Bazen para çıkıyor, bazen madalya, altın falan. Bakalım buradan ne çıktı? Saçma sapan bir resim çıktı. İnsan resmini kasaya koyar mı bankanın kasasına? Ne saçma bir şey. Şimdi ikinci kasamızı açıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi ekranda tornavida işareti var. Yanında da testere var. Testereye adamlar bu arada beni bırakıp arabaya gitmişler. Ben burada tek ne yapıyorsam artık. Nasıl da gideceğiz. Burada bir tane telefon mu değişik bir şey alıp beni burada sıkıştırırlar arkadaşlar. Burada ben ne yapacağımı bilmiyorum. Adamda pompalı var. Ben de tabanca. Ben de artık gitmeye çalışacağım. Kardeşim parayı al. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Mermimiz on bir tane mermi var. Of. He, oyuna bire giriyor. O yüzden böyle oldu. Ben de bir şey oldu zannettim. Mermimizi de aldık. Biri vuruyor arkadan. Oo, oo abi ne yapıyor? Oo, hepsinin arasına düştük. Adam beni takmadı. Ne oluyor? Bir yerden vuruldu. Arkadaş bir yerden vuruluyorum. Nereden vuruluyorum bilmiyorum ama şu an. Ben bir cam şeyi verelim. Hop. Bunu aldık. Çantamızı da alalım. Oo, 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 oo. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan kaçalım. Ha, her yerden adam geliyor şu an. Zorluk derecesi niye böyle yaptıysa. Ben şurada sığınmak istiyorum. Şuradan da vuruyorum. Şuradan sis bombası atmışlar. O yüzden geçemiyorum. Sis bombası mı artık? Çatı mı çöktü ben de anlamadım. Şuradan şu anda yattım galiba. Öldüm sayılır. Öldüm öleceğim yani. O derece. Çünkü mermim yok. Tabancayla ateş ediyorum. O da susturucu var. Şey yapamıyorum. Şu arkada kimse de bana yardım etmiyor. Kardeş bir yardım edin. Buradan çıkamıyorum. Kimse gelmiyor şu an ya. Sıkıştım valla. Bir yardım etseniz. Ee, adama söyledik. Adam da Türk olduğu için bizi anladı. Of arkadaş. Sanki sis bombası yok. Hala sis atıyor. Ee, ben çıkamıyorum. Kafamı çıkardığım anda şey yapıyorlar bana. Ateş ediyorlar. Can basıyorum şu an kendime. Çantamı. Şuradan koşuyorum arkadaşlar. Arkadaşımızın da dediği gibi. Ölün lan.
Tamam gidiyorum. Gidiyorum ama bakalım ne olacak. Mermi de bitti. Şu an yaptım sayılır yani. Öldüm öleceğim. Ben size dedim arkadaşlar. Git gitle olmuyor arkadaş burada. Sen de. Git git ben seni izliyorum. Nereye kadar izliyordun? Geberdik burada. Mermimiz yok. Sıkıştık diyoruz. Koş koş. Neyse. Orada Türk bir arkadaşım. Şimdi videoyu izliyormuş demiş ne diyorsun lan sen falan filan. Buradan arabaya doğru kaçmaya çalışıyoruz. İki tane mermi vardı. Onları sıktım. Ah! Yine ölmeyeceğim. Şu an kurtardım bir paket parayı. Bir çanta paket. Mermim olmadığı için savaşamıyorum. Bana mermi lazım. Gelin de kaçalım artık. Bu bölüm bu kadar olacak galiba. Bitti sayılır. Buraya geldiklerinde bitecek. Evet arkadaşlar bitti. Birazdan ikinci bölümümüzü oynayacağız. Onu da oynayıp bitireceğiz arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. Ee, kaç para aldığımız falan yazıyor şurada. Ee, burada işte şu nesneler vardı. Onları buldum, bulamadım mı falan filan. Burada görev falan yazıyordu. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen desteğinize ihtiyacım var. Yeni açıldı kanalımız dediğimiz gibi. Bu video ile birlikte beş video olacak. Yok dört video olacak arkadaşlar. Bunun devamı edeceğiz yani. Sevilirsek, tutulursak şeyde insanlar bizi severse devam edeceğiz. Bakalım şimdi. <clears throat> Şimdi bekliyoruz. Burası birazdan geçecek. Diğer bölümümüze başlayacağız. Orada gerçekten silah ee, e, ne diyecektim? Silahımız olması lazım. Bir de buradan kart seçiyoruz ödül olarak. Bakalım ne çıkacak. Bakalım burada silah şeyi çıktı. Silah ekipmanı çıktı. Onu da şey yapacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.